Arkadaşlar hepinize selam. Bugün e, ne yapıyoruz? İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'a, oradan da Bulgaristan'a gideceğiz. E, yolumuz uzun. E, bayağı bir olay olacak vlogun içinde. Büyük ihtimalle vlogu parça parça paylaşmayı düşünüyorum. Hepsini bir günde sığdıramam. Ortalama üç gün kadar e, kalacağım şeyde, İstanbul'da. Oğlum bu yol nereden gidiyor? Ortalama üç gün kadar kalacağım İstanbul'da. Urban'dı, şeydi falan hepsini çekmeyi düşünüyoruz. Ama tek bir sıkıntı var. Sağ kolum gerçekten çok büyük sıkıntıda ve hani parmaklarım falan şişiyor bazen. Parmaklarım morarıyor. Çok da fazla kullanamıyorum sağ elimi. Bisiklet kullanırken büyük ihtimalle çok büyük sıkıntı yaşayacağım. Çünkü daha öncesinde de kullanırken çok büyük sıkıntılar yaşatıyor. Hani bir şekilde deneyeceğiz yani, bir şeyler yapmaya çalışacağız. İyi kötü de olsa ineceğim. Bir şekilde acı da çeksem, kas gevşetici, ağrı kesici falan, hani bir iki gün idare etmeye çalışacağım yani. Ama gerçekten çok canım acıyor. Ama yapacak bir şey yok. Ee, bu vlogda sürpriz bir bisiklet geliyor. Yeni bir bisiklet aldım. Ee, dediğim gibi önce İstanbul'a, oradan da Bulgaristan'a gideceğim arabayla. <laughs> Ee, sürpriz bisikletin ne olduğunu şimdi söylemeyeceğim. Sürpriz olsun ama ben beğendim. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Zaten yorumlarınızı yorum kısmında belirtirsiniz. Bisiklet hakkındaki, vlog hakkındaki yorumlarınızı belirtirsiniz. Çok da fazla sıkmayacağım, tutmayacağım. Dediğim gibi çok uzun günler var önümüzde. <laughs> Hepsini nasıl vlog olarak keseceğim, birleştireceğim hiçbir şey bilmiyorum. Yani bakalım, güzel günler ya da artık iyi günler, güzel vloglar bizi bekliyordur umarım. İnanın başıma neler gelecek, neler yaşayacağız, neler yapacağız hiçbir şey bilmiyorum. Heyecanlıyız. Ee, her şey şans işi. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Umarım sorunsuz, sıkıntısız bir vlog olur. Zaten bütün e, olanları, yaşananları, her şeyi vlog olarak paylaşacağız. Göreceksiniz siz de. Umarım beğenirsiniz bu vlogu. Şimdilik görüşürüz. Ee, yarın sabah büyük bir ihtimalle tekrardan görüşeceğiz. Şu anda yolda çok da fazla boş şey yapmak istemiyorum. Boş video çekmek istemiyorum. O yüzden yarın sabah görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tekrardan selam. İstanbul'a giriş yaptık. Da bu neymiş abi böyle? Bu nasıl bir yoğun trafik ya? Çok aşırı derecede yoğun bir trafik var. Zaten şu G P S'ten de gördüğünüz gibi kıpkırmızı her yer. Avrasya Tüneli'ne girelim, yani girecektik yirmi dakika önce, yarım saat önce de geçemedik. Çok sıkıntı ya. Uf. Dayı ne yapıyorsun? Götüme niye giriyorsun ya? Aa, sapık mıdır nedir amına koyayım? Sallan beni. Evet arkadaşlar, Bulgaristan sınırına geldik. Şimdi parayı bozdurmaya gidiyorum. Sonra da Dimitri ile buluşacağım. Kameranın şarjı çok az. yüzde on sekiz. Dimitri ile o buluştuğum anı çekmek istiyorum. Dimitri ile de birkaç hani vlogun zaten özelliği Dimitri olacak ya. Hani çok samimi bir adam gibi geliyor. Umarım e, kendisi öyledir. Konuşması çok samimi geldi ama umarım kendisi de çok samimidir. Anlaşırız. Evet, Dimitri ile buluşacağız. Da bizim kankayı bulamadık. Niye bulamadık? Siyah bir Passat var. Ah man.
Eh.
Oh my god. Oh my god. Oh my god. Hi.
Hello, bro. <laughs> Nice to meet you.
How are you?
How are you? <laughs> Nice.
Fine. Oh my god. <laughs> So beautiful. Oh. Oh. Great.
It's a good vibe, yes. <laughs>
Yes. I'm yeah, for you too.
You make a YouTube video? Oh, nice.
Yeah. Is that problem for you?
Uh, uh, I'm not sure because of border and patrol and everything.
Uh,
Uh, yes, better not here to to take.
okay.
But it's no problem. This that.
<laughs> Okay.
Okay. Uh, <clears throat> uh, do you want to go there to gas station?
Oh my god.
Uh, Because he, uh, where is your car close?
Yeah, I don't understand. There. Yeah, my car is closed.
Okay.
I will uh, take inside.
Yes. Okay.
It doesn't matter. But if you want, where will we go?
Yeah.
To there?
Yeah, better this side. Okay, let's go.
Okay, okay. I, I will come to there.
Okay.
Evet arkadaşlar, şimdi Dimitri'nin yanına gideceğiz. Dimitrov. Ama bir şey diyeyim mi? Yani bisikleti görünce tepkimi saklayamadım. Abi çok iyi ya. Hele bir de arabanın üstünde var ya, nasıl güzel durmuş anlatamam ya. Of. Hırr. <laughs> Yükseldim. <laughs> Kalktı. <laughs> Dalgalandı. Nereye gitti peki Dimitri? Gas station'a gitti herhalde o ya eleman. Burada da beni görüyorsun Dimitri. Me, kiss, kiss me, like a love and like a poison, take me, take me.
Thank you.
Ah, oh my god.
Nice bike.
Yes, I love it. <laughs> Yes. Can I try? <laughs>
Yes, of course.
Oh my god, it's R X Lyric. Yes. Just the moment. I will take my camera. Oh, fuck. Oh, siktir. Aa, dropper çöküyor ama bu arada. Dropper kaldırmıyor beni. Aa, dediği gibi dropper benim ağırlığımı kaldırmıyor. Yalnız bike güzel. Ama şeylere yağ değmiş. Dediği gibi bak, çok su değdiğinde aa, Sonic de güzel tutuyor ha. Oo, dropper ama dropper. The dropper a little bit.
Ah, uh, yes. Uh, Hassan told you?
I
No?
yeah.
Yes.
It doesn't matter. It's for
For your friend or?
for me.
Oh, nice, nice.
Yeah. It doesn't matter. I can handle it. It's no problem.
Yes, he, he I told him.
I can make change. <laughs>
Uh, sometimes work, <laughs> sometimes not.
Yeah, yeah.
I don't know, really. Uh, you go home, you work.
Yeah.
You go out, don't work. And it's fifty fifty.
<laughs> Yeah, it doesn't matter. It doesn't matter.
Yeah.
Güzel, nice.
Oh, he asked me for cigarettes.
<laughs> What, what?
The son smoked cigarettes?
Yeah. <laughs>
Oh, he's very young. How old is he?
Yeah, he's very young. He's seventeen.
sixteen? seventeen.
Yeah.
Oh, <laughs> nice.
He's a child.
And you drive, you drive very fast.
<laughs> Yes.
He sent me two hundred.
For you.
Oh, thank you.
<laughs>
He sent me two hundred kilometers.
Yes.
Oh, if police catch you, bro, arrest maybe.
If catch me, I will die.
What happened? one thousand euro uh, penalty?
<laughs> It's just for one times, uh, one, uh, ten, ten thousand Turkish money.
Less.
It's like three hundred euro.
three hundred. But first time and second, very bad.
Yeah, first time. And second time, yes, the same thing.
Like the license and everything.
How much time is catching, <laughs> it will be different.
Oh, nice, nice.
Yeah.
Yeah.
Because it's a little bit problem for us.
Okay. One thousand. And now you drive all night?
Yeah. I'm driving, uh, from...
He told me you slept in Istanbul to sell your bicycle or motorcycle.
Yes, I did sell, sell my motorcycle and I did get this one. <laughs>
Oh, nice. But <laughs> exchange.
Yes. Uh, in the Turkey, bike and motorcycle is the same.
Uh, price.
Uh,
Yes, yes. Also in Bulgaria, because Santa Cruz, bro. <laughs> Very expensive. Uh, can you